Bugün size Yunan mitolojisinin belki de en sessiz ama en derin tanrıçasından söz etmek istiyorum. Hestia'dan. Onun adı gökleri gürleten Zeus kadar duyulmaz belki. Savaş meydanlarında parlayan Athena kadar göz kamaştırmaz da. Ama Hestia her evin kalbinde atar. Yanan bir ocakta, kaynayan bir çaydanlıkta, bekleyen bir sofrada. Evet, hep oradadır. O, ses çıkarmadan var olmanın tanrıçasıdır. Varlığı değil, yokluğu fark edilir. Hestia, Kronos ve Rhea'nın ilk çocuğudur. Zeus'tan bile önce gelir dünyaya. Ama o meşhur mit vardır ya, İlk doğan olarak ilk yutulan da Hestia olur. Ve sonra Zeus'un onları yeniden doğurmasıyla Hestia ikinci kez doğar. İlk kaybolan ama yeniden döndüğünde her şeyin merkezine yerleşen bir figür gibi. Mitolojide Hestia, ocağın, evin, ailenin, iç huzurun ve kutsal alanların tanrıçasıdır. Onun görevi savaşmak değildir. Yargılamak ya da cezalandırmak da değildir. Hestia'nın görevi sadece orada olmaktır. Sıcaklık vermek, bir yere aitlik duygusu yaratmak, bir evin ev olmasını sağlayan o görünmeyen gücü temsil eder. Bugün bile her şeyin hızla dijitalleştiği bu çağda bir fincan çayın başında derin bir iç çekiş yaşarsanız, işte tam o anda Hestia'nın izini bulabilirsiniz. Onun bir tapınağı yoktur aslında. Çünkü her ev, her ocak onun kutsal alanıdır. Tapınakların ortasında yanan sürekli bir ateş vardır ya, işte o ateş Hestia'nın sembolüdür. O ateşin sönmesi sadece bir ocağın değil, bir toplumun, bir kültürün dağılması anlamına gelir. Hestia ateşiyle yaşamı bir arada tutar. Parçaları bağlayan, görünmeyen bir ip gibidir. Belki de bu yüzden mitlerde onun hakkında pek fazla anlatı bulamayız. Çünkü Hestia anlatılmaktan çok yaşanır. Onun sessizliği aslında büyüsüdür. Olimpos'un 12 tanrısı arasında taht teklifi edilip bunu reddeden tek tanrıçadır Hestia. Tanrıların meclisinden kendi isteğiyle çekilir. Çünkü onun yeri insanların kalbidir. Sessizce gözlemek, gözetmek. Orada olmak, arada olmak Hestia'nın doğasında vardır. Poseidon ve Apollon onunla evlenmek ister. Ama Hestia bakireliğini korur. Kendini bir bağın içine yerleştirmez. Çünkü o ilişkilerin içinde değil, ilişkilerin zemininde var olan bir tanrıçadır. O aşkın değil, aidiyetin tanımıdır. Demeter kayıpla derinleşir. Persefone ise dönüşle. Ama Hestia kalmakla derinleşir. Gidenlerin ardından kapıyı açık bırakan, dönenlere çorbayı ısıtan, herkes dağılırken hala orada olan bir figürdür.
Ayrılıklar değil, birlikler onun alanıdır. Ve bu birlik kalabalıkla değil, içsel bütünlükle kurulur. Hestia'nın sembolleri arasında ocak, çömlek, daire ve sürekli yanan bir alev yer alır. Daire onun döngüselliğini ve sonsuzluğunu anlatır. O ateşle ısınan sadece beden değildir. Ruhun içindeki soğukluğa karşı bir dirençtir aynı zamanda. Çömlek ise yaşamı saklayan, besleyen bir kabı temsil eder. Hestia işte o kabın kendisidir. İçindekini sunar ama kendisi hiç taşmaz. Diğer tanrıçalar gibi büyük dönüşümler yaşamaz Hestia. Onun yolu daha sessizdir ama daha sarsıcıdır. Sadelikte derinleşen, sabırla kök salan, bekleyişin ve içe dönmenin tanrıçasıdır. Yüzeydeki sessizlikten fazlası vardır onda. Bu iç dünyanın köklü bir bilgeliğidir aslında. Hestia'nın yolu dışarıya değil, içeriye açılır. Bu nedenle bir yolculuğun hem başlangıcı hem de bitişi gibidir. Herkes gider, o kalır. Herkes döner, o hala oradadır. Psikolojik anlamda baktığımızda Hestia arketipi içsel merkezle bağ kurmayı simgeler. Jung'un kuramları üzerinden okursak Hestia kadını başkalarının onayına ihtiyaç duymayan, kendi yalnızlığından korkmayan biridir. Sessizliğin içinde huzuru bulabilen, kendi iç dengesini koruyabilen biridir o. Bugünün dünyasında meditasyon yapan biri, sessizlikte derinleşen bir derviş ya da akşam eve döndüğünde ocağında yemek pişiren biri. Hepsi Hestia'dır. Çünkü o gürültüde değil, sükunetin içinde yaşar. Hestia aynı zamanda bir duruş biçimidir. Güçlü olmak için savaşmak gerekmediğini, görünmek için bağırmak zorunda olunmadığını gösterir. Onun varlığı huzur gibidir. Sessiz ama sarsılmaz. Gücünü hareketsizliğinden alır. Sanki şöyle fısıldar gibi: kal, dağılma, İç merkezinde dur. Ve bu çağımızın yitirdiği değerlerden biridir belki de. Sabırla, şefkatle, inançla olduğu yerde durabilmek. Sosyolojik olarak da Hestia bir toplumun çekirdeğini temsil eder. Aile yapısının sadece biyolojik değil, duygusal bir bağ olduğunu bize hatırlatır. Birlikte yemek yemenin kutsallığını, ocağın başındaki sıcaklığı, kapıdan girenin hoş gelmesi gibi. Bunların hepsinde Hestia'nın dokunuşu vardır. Her halk kendi Hestia'sını yaratır aslında. Annenin mutfakta yaktığı ışık, babanın her akşam döndüğü sandalye, çocukların oyun oynadığı halı. Hepsi Hestia'nın mitolojiden günümüze akan izleridir.
Ve bugün belki de her zamankinden daha çok ihtiyacımız var ona. Çünkü aidiyet duygumuz zedelenmiş bir halde. İç huzurumuz da bozulmuş bir halde. Bağlarımız dijitalleşmiş durumda. Hestia'nın mesajı ise çok net. Kendine bir merkez bul. İçinde bir ocak yak. Ve o ateşi koru. Dış dünyanın karmaşasına karşı içte bir sığınak yarat. O sığınak evin olsun. Ama o ev dışarıda değil, içeride bir yerdedir. Sonuç olarak Hestia bize gösterişli zaferlerin, dramatik kapıların ötesinde bir hakikati hatırlatır. Asıl mesele kalabilmektir. Bir yerde, bir insanda, bir değerde sabit kalabilmek. Gideni bekleyebilmek, döneni affedebilmek ve her şey bittiğinde bile o ateşi koruyabilmek. Hestia bu yüzden yalnızca mitolojide değil, bizim içimizde de yaşamaya devam eder. Çünkü her evde bir ocak vardır ve o ocakta bir ateş yanar. O ateşin başında oturan, görünmeyen ama hissedilen biri varsa bilin ki o Hestia'dır. Çünkü insan ancak kendi merkezinde durabildiğinde evindedir. Hestia'nın ateşi gibi. Sakin, sabit ve sonsuz. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.